Selamun aleyküm. Kanatlı Kümesim YouTube kanalımdan herkese merhaba. Önceki videomuzda oldukça üzgün haberler, kötü haberler paylaşmıştık. Bu videomuzda artık güzel bir haber verme zamanı geldi. üç tane tavus kuşu yumurtamızdan bir tanesi zaten bayattı. Ona vermek istemedi aslında ama sonradan kat dedik, ne olur olsun belki dedik tutar dedik ama tutmadı. İki tane taze yumurtamızdan, üçüncüden zaten ümidimiz yoktu aslında. İki tane taze tavus kuşu yumurtamızdan ikisi de çıktı. Şu an sinek yiyor bakın, yedi. Tavus kuşu civcivi bakımı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Yani daha bunlar çıkalı dört gün falan oldu galiba. Çıkım zamanını paylaşmadım çünkü ben yanlış tarih bakmışım arkadaşlar. Aslında ayın yirmi sekizinde çıkacaktı bunlar. yirmi sekiz Temmuz'da. Ama galiba yirmi dört Temmuz'da çıktılar. Yani ben bir üç dört günlük bir <laughs> hesaplama yanlışlığı yapmışım. Artık nasıl olduysa. Tavuk iki gündür kalkmadı. Ben de merak ettim niye yem yiyip kalkmıyor bu. Hatta bitten şüphelendim. Acaba bitten mi öldü diye. Korkmuştum açıkçası. Gittiğimde baktığımda bunlar çıkmış. Kekliklerimiz çıkmadı ama onlar olmadı yani bu sefer. Kekliklerimizi yapamadık. Ya keklik için arkadaşlar sadece keklik bastıracaksınız galiba. Yani tavukla yarı yarıya olmuyor. İyi bir çıkım olmuyor. Özellikle uzun bacaklı hayvanlar iyi bakamıyor. O cüce koşun gayet iyi çıkarmıştı ama yani çok da anlamadım. Tavus kuşları hazır yem pek yemiyor yani küçükken daha çok karınca, sinek ağırlıklı besleniyorlar. Yani şunlar şurada akşama kadar karınca yiyor bakın. Hala yerden topluyor karıncaları. Küçük küçük karıncaları yiyor. Haşlanmış yumurta veriyorum. Onu çok severek yiyorlar. Bir de arkadaşlar sıcak süte, yani taze sıcak süte bandırıp ekmek veriyorum. Normal pazar ekmeği, somon ekmeği. Onu da güzel yiyorlar. Ama bir civciv gibi böyle hazır yemi dökünce hapur hapur yemiyorlar. Belki havalar sıcak olduğu için etki ediyor olabilir ama. Yani. Ötekiler de burada. Onun haricinde kekliklerimiz de burada. Oo, onlar telin arkasına geçmiş. Şu an tehlikeli sularda yüzüyorsunuz canlar.
Hop. Yani şuradan çıkmaları an meselesi. Onlar da burada. Bu keklikler de galiba yani inşallah bir dişi bir erkeğe benziyor. Bakın şu arkada kalan erkek, önüne giden dişi gibi. Ama bantam viyandotlarımızın üçü de horoz. Yani artık bantam viyandotu üretmek nasibimizde yokmuş. Şurası çok açık ya. Buradan da çıkar bunlar da. Şu kafesi bari koyalım. Ya son durum bu şekilde. Şu kafesi de ortaya alalım. Yoncayı da bir haftadır ördek ve angıt katmıyorum, katmıyorum, yedirmiyorum, içirmiyorum. Sadece angıtların şurada banyo yapmalarına izin veriyorum. Hızlıca kapatıyorum tekrar. Ee, onun haricinde bayağı bir artık yani yerler şu an yemyeşil oldu. Şuraların kapanması biraz uzun sürecek. Özellikle şurayı mahvetmişler. Hatta çeşmeden değil artık direkt, direkt bizim e, sontajdan sulama yapıyorum. Çünkü baş edemiyorum gerçekten. Biraz önce de şunların çiftleşme anını tanık oldum. Çiftleştiklerini gördüm. İlk kuyruklarını kesmişim. Bakın. Hala karınca yiyor. Küçük küçük karıncaları toplaya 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 akşama ediyor. Bir de kanatlı doğuyorlar arkadaşlar. Yani civciv gibi sıfır kanat değil. Doğduğunda kanatları bayağı uzundu bunların. Hatta kuyrukları bile vardı az bir şey. Bakın yani ufacık karıncaları toplaya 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 onlarla yani hindi ile aynı hemen hemen. Protein ağırlıklı besleniyorlar. Protein ağırlıklı beslenmeyi seviyorlar. Bakın. Ufacık bu kepek sinekleri mi diyoruz? Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama onları daha yiyorlar. Kanatlarıyla kuyrukları aynı mesafede. Kanatları çok büyük. Kekliklerimiz de inşallah kaç. Tavus kuşlarına salmıyorum. Kekliklerimiz de inşallah kaçmaz. Salıverdim direkt ama yani şu bantamlar olduğu için belki onlarla uyum sağlayabileceği için kaçmayabilir. Evet, domatesten verim alamayan arkadaşlarım, kardeşlerim, ablalarım, abilerim, bu yöntemle çok güzel domates elde edersiniz. Benden size söylemesi. Bakın bunlar yerli köy domatesi. Yani tohumdan yetiştirip yaptığımız. Aslında bunları çoğu yerde asmazlar. Ben geçen sene de asmıştım. Bu sene de asmaya karar verdim.
Bakın yani şu domatesin boyutuna. Bizim havalar burada serin olduğu için biraz e, geç kızarıyor ama Hint tavuğu biraz agresif. Bak. Kuvveti şunlara gitmeyecek. Önemli olan o. Atlayıp duracağım bunları sürekli. Yukarı çıktıkça da bağlayacaksın böyle. Yani ooo şurada daha güzel var. Şurada. Bakın. Gerçek köy dilimli pembe domates değil, köy domatesi. Aslında o da pembe ama böyle dilimli dilimli oluyor, çok güzel. Yani normal domatesden iki tane yiyeceğine bundan bir tane yemen yeterli. Dudağım da patladı, üst dudağım. Ön dişlerimle beraber patladı. O yüzden konuşmada biraz sıkıntı çekiyorum. Kalın horozlarımızdan biri bu. Bir diğeri de sarıydı ama şu an nerede bilmiyorum. Ördeklerimiz de buzağların üstündeki sinekleri akşama kadar topluyorlar. Buzağların işine geliyor aslında. <laughs> Şu yeşil başımız da artık büyümüyor. Büyümesi durdu. Amerikanlarımız hızlı bir şekilde büyüyor. Özellikle şu en sağdaki beyaz olan. Yani o nasıl bir şeyse. Ama şu beyaz biraz sakat gibi ya. Hintlerimiz de burada. Bakın bir tanesi. <laughs> Diğeri orada. Diğer beyazla kahverengi de orada. Yani bu ineklerin üstlerinde, tepelerinde dolaşıp duruyorlar. Bunlar da bir şey yapmıyor. Galiba daha rahatlıyorlar. Sineklerini kovuyorlar. Brahmamız burada artık rengini güzelleştirdi. Kuyruğu da yeniden çıkmaya başladı. Buradaki buzağları buraya aldık. Diğer videoda gösterdim mi hatırlamıyorum. Hintlerimiz de buradadır. Ha, kısır hintimiz buradaymış. Diğer iki nerede onlar ya? Ya dağılmaya başladılar artık. Çok fazla toparlayamıyorum.
Neyse. Hop hop. Bu bu Hint olmayacak ya bu. Diğerlerini kapatalım da. Şu dişi keklik diye tahmin ettiğimiz keklik çok kötü. Bu sürekli kaçmaya çalışıyor bakın. Yani şuradan dışarı çıksa imkanı yok, bulamam ben bunu. Şunları kapatalım da daha fazla zarar görmesinler. Bunları yerlerine götüreceğim artık. Sıcaktan. E, gölgeye gitmeyi bilmiyorlar. Sıcağın ortasında bekliyorlar bakın. Heh, gölgede durun işte. Ya şu, şu, şu çok kötü ya bakın. Gözükmüyor bile. Hala gözükmüyor. Bu, bu çok fena. Şöyle güvercinlerimizi de gösterelim. Çıkarmaya başladım artık yeni gelenleri. Şu galiba gök olanla göv olanla kırmızı eş olmuş gibi gibi. Çünkü diğerlerini dövüyor, onu dövmüyor ve benim olması gerektiğini istediğim şey de buydu zaten. Çok güzel olur. Durun kızlar, durun oğlum. Şöyle bir sürü fotoğraf alalım da. Sizlerle beraber bu tavus kuşları yavrularını da büyüteceğiz. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyütürüz. Hmm, başka diyeceklerim kalmadı. Cüce koşinleri sonraki videolara saklıyorum. Hepsini şimdi göstersem. Ya köyde aslında internetimiz var ama e, hızlı bir şekilde değil. Yani hızlı alamıyoruz. Bu yüzden yüklemesi çok zor oluyor benim için. <laughs> Şirin şey ya. Şuna bak. Biraz aptallar. Sadece o kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.